Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Microsoft Word programında tablo nasıl oluşturulur bundan bahsedeceğim. Bunu bir örnek üzerinden anlatmayı planlıyorum. Daha kolay anlaşılacağını düşünüyorum. Bulduğum örnek eski nüfus kağıtlarının arka yüzü. Burada birbirinden bağımsız hücreler ve sütunlar olduğu için hem ilk başlayan arkadaşlarımıza daha kolay anlatılacak hem de hücre ve sütun eklerken öğrenilmesi gerektiğini düşündüğüm konuları bu tablo üzerinde gösterebileceğimi düşündüğüm için bu örneği seçtim. Bilen arkadaşlar alakalı zaten sıkıntı yok. Onlar için zaten bu kolay. Yeni başlayan ve Microsoft Word programı kullanan ufak arkadaşlarımız için yararlı olacağını düşündüğüm bir video. Umarım çok iyi kullanabilen, bu programla alakalı hiç sıkıntı olmayan arkadaşlarımız bu videoyu gördüklerinde anlayış gösterirler diye düşünüyorum. Öncelikle Microsoft Word'u açtığımızda farklı sürümler olabilir. Benimkisi biraz eski olabilir. Çünkü bu bir alışkanlık meselesidir ne yazık ki. Üst tarafta bir ekle butonu vardır. Sekmesi vardır daha doğrusu. Oraya tıklıyoruz. Metninize ne eklemek isterseniz, yani şekil, grafik, resim, tablo, yani aklınıza ne geliyorsa mutlaka ekleyi kullanın. Hani programlarda zaten mantıken ya benim canım müzik eklemek istiyor. Ya benim canım grafik eklemek istiyor. Ya bunun bir logo ihtiyacı var. Yani bu her programda geçerlidir aslında. Ekle ikonunun altında mutlaka sizin aradığınız bir şey vardır. Bence bir karıştırın. Genelde bütün programlar aynı mantıkla çalışır. Sadece hani teori isteyen bazı durumlar vardır. O hariç. Her neyse, tablo ikonuna bastığımızda burada bizi istediğimiz ölçekte bazı tabi sınırlandırmışlar, 10x8 olarak sınırlandırmışlar. Tabi fazla istiyorsak tablo ekleye tıklıyoruz. Sütun ve satır sayısını buradan belirliyoruz. Ama daha ufak ölçekte istiyorsak da az önceki tablo ekle sekmesinden ekliyoruz. Mesela bizim istediğimiz şu anda 9x1 ama burada 1x8 var. Ben buradan eklemek istiyorum. Şurayı 9 yapayım. Evet. Şu alttaki sabit sütun genişliği içindekilere göre otomatik sığır, pencere otomatik sığdır. Eğer içerikle alakalı size uyan bir şey varsa bunları tıklayabilirsiniz. O yüzden bana uyan şu an bir şey yok. Zaten örnek olarak yaptığımız için bunları tıklıyorum. Gördüğünüz gibi 9 satırlı tek sütunlu tablomuz geldi. Şimdi diyeceksiniz ki burada bir tane satır yok, bir tane sütun yok. Neden tek sütunlu ekledin?
Çünkü birden fazla sütun ekleyip sonra onları birleştireceğime sütun eklerim. Mesela burada 3 tane sütun var. Bunları eklerim. Yani ne gerek var satır silerek teker teker ölçeklendirmeme. Zaten birazdan göreceksiniz. Ben ekledikten sonra bu şekli otomatik olarak alacaklar. O yüzden başlayalım kolay bir şekilde. Hücreleri böl diyorum. Çünkü burada 3 tane sütunum var. Yani sütun sayısı 3 olması gerekiyor. Zaten kendisi şekillenecek. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Alt tarafta il ilçe var 2 tane. Onun altında tek sütunlu, onun altında 3 sütunlu. Yani tablo oluşturmak o kadar, yani görüldüğü kadar zor değil. Tabii ki daha zorlu tablolar da vardır. Hani kesinlikle küçümsemiyorum. Bilgiye, teoriye dayanan çalışmalar da olacak. Ama öğrendikten sonra zaten siz ilerleteceksiniz. Verildiği yer, onu yaptık. Onun altında da 2 tane boşluk var. Onu da yapalım. Onun altı 1. Evet. Gördüğünüz gibi biraz da daralttıktan sonra bakın. Sadece aradaki mesafeleri benim ayarlamam gerekiyor. Mesela çok onu da şu şekilde ayarlarsak. Böyle ayarlayalım. Evet. Biraz daha daraltalım. Şu aralarındaki mesafeyi ayarladık mı? Bence bu iş tamamdır. Alttan ikincisi biraz geniş. Şöyle. Bu dar. Bunu yukarı çıkartacağız. Evet. Çok da aslında önemli değil. Hemen yazılarını yazalım. Medeni hali, dini, kan grubu, il, ilçe, mahalle, köy, köy, cilt no, aile, sıra no, sıra no. Ne kadar kolay yaptığımı umarım fark etmişsinizdir. Verildiği yer, veriliş nedeni. Tabii daha farklı bilgiler de yazıyor ama ben bunu örnek olarak buldum internetten. Dolayısıyla birebir aynısını yaptım. Tabii ki nüfusun arkası birebir böyle değil. Onu kabul ediyorum. Ama birebir aynısı oldu. Tabii ufak tefek ölçeklendirmeler var. Mesela biraz daha geniş. Bu biraz daha dar. O yüzden böyle ufak tefek şeyleri var. Ona bir şey demiyorum. Ama dediğimiz gibi fazla zaman harcayacağınıza, mesela 3 tane 4 tane sütun ekleyip sonradan birleştirmekle uğraşacağınıza bir tane sütun ekle, sonradan ihtiyacınız olduğu kadar sütun ekleyin. Bence daha kolay. Onun dışında size söylemem gereken tasarımlar ekleyebiliyorsunuz. Daha farklı özellikler de var tabii ki.
Tablo ile alakalı istediğiniz görünüme bürünebiliyorsunuz. Ama bu görünüm çok önemli değildir. Bence önemli olan tablonun işlevidir. Ne işe yaradığıdır. Yani hücre biçimlendirmeler var. Kenarlık gölgelendirmeleri zaten biliyoruz. İstediğimiz hücreyi silebiliyoruz. Mesela ekle diyerek alt tarafa yeni bir satır ekleyebiliyoruz. Üste, sağa, sola mesela şu şekilde. Yani burada değişik değişik daha farklı özellikler mevcut. Tabii bunu kullandıkça daha fazla ilerletebiliriz. Ama ben şu an sadece tablo nasıl eklenir bunu göstermek istedim. Daha ayrıntılı görmek isteyen varsa tabii ki girip özelliklerini inceleyebilir. Umarım tablo nasıl eklenir ve tablo ile alakalı bazı incelikleri öğrenmişizdir. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.